Mert Ramazanoğlu oturuyor. Arkasında da sevgilisi Mert Yazıcıoğlu var. Pastasındaki mumu üflerken yanlışlıkla Mert Ramazan'ın elini tutmaya çalışıyor. Orada bir Mertler karıştı gibi oluyor ve Mert Yazıcıoğlu'nun Mert Yazıcıoğlu'nun yüz ifadesi bir anda değişiyor.
Ben bile karıştırıyorum Mert'leri. Biraz geri planda.
Çocuk alt üst oluyor orada.
Evet, biraz geri planda ama şey itibarıyla da, mizaç itibarıyla da biraz sakin geri planda olmayı seven biri gibi. Hani böyle atlayanlardan, şöhretten ben de yararlanayım, ben benim de bu yarışta bir payım olsun diyen bir biri değil. O gün Oya da söylemişti. Yarın öbür gün belki başka bir senarist falan olarak karşımıza çıkacak. O biraz böyle geri planda kalmayı seven biri ama her zaman söylüyorum, özellikle oyuncular dünyasında biri çok hızlı yol alıyorsa ve daha yirmili yaşlarındaysa, diğeri de bir parça geride kalıyorsa o evde bir şeyler oluyor. Hani o olan şeylerin derecesini bilemeyiz ama düşün ki Afra kabarmış, yükselmiş.
Afra'yla
Mert daha geri planda, bir, bir sıkıntı oluyor yani.
bir de ne oluyor biliyor musun? Aslına bakarsan buradaki, buradaki elektriği ilk hisseden de, şimdi hakkını yemeyelim, Kubilay Aka oldu.
Çok zor yürütebilmek. Evet.
Bir partide eğleniyorlar. Mert Ramazan Demir ile rol arkadaşı Afra Saraçoğlu arasındaki samimiyetten çok rahatsız oluyor Kubilay Aka ve bunun üzerine Mert Yazıcıoğlu'yla da çok yakın arkadaş olduğu için Kubilay dayanamıyor ve Mert Ramazan'ın yanına gidip hareketlerine dikkat et diye uyarıyor ve ikili arasında bir gerginlik oluyor. Bunun üzerine Kubilay gecenin sonunda sabaha karşı Mert'i arıyor, Mert Yazıcıoğlu'nu arıyor ve biz kulüpte bu, bu sebeplerden dolayı gerginlik yaşadık diye o gece olup bitenleri Mert Yazıcıoğlu'na anlatıyor ve Mert sevgilisi Afra'ya diyor ki hareketlerine dikkat et, dışarıda yanlış anlaşılabilirsin diye de uyarıyor.
Şimdi dikkat et.
O uyarı sonrası belli ki Afra o rahatlığını bozmadı. Aynı şekilde devam edince artık kopma noktasına geldiler ama inanın evet bu isimler arasında çoğuna şaşırdık.
Devam ettirdi.
Ayça'ya şaşırdık, Cemre'ye şaşırdık, Hafsa Nur'a şaşırdık ama beni en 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 çok şaşırtan bu çift oldu.
Ben biraz bekliyordum.
Ben hiç beklemiyorum.
Şöyle bekliyordum. Afra o kadar, hayır hayır.
Çok sağlam, çok sağlam bir sevgi vardı orada.
Afra, Afra o kadar yol aldı ki, Mert de biraz geride kaldı ki, biri çok yol alıp biraz, biri diğeri geride kalınca, bak yaşları kırklar değil elliler değil, biraz tolere edebilirler. Ee, o gün Oya'ya söylerken de hissettim. Bir şey bekliyordum ama hani arkasından başka bir aşk hikayesi çıkar mı çıkmaz mı oradan emin değilim.
Çok yol aldılar.
Hani ayrılıkları gelince Böyle bir şey tahmin edebilirdik dedim.
Çok yol aldılar diyorsun. Özellikle Afra çok yol aldı ama çok sevdiğimde bir söz var.
Evet. Evet.
Yola çıktıklarını, yolda bulduklarına hiçbir zaman satmayacak.
Tabii. Gülşen, şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Ki olabilir bak. Ee, Allah korusun işleri hepsinin yolunda gitsin ama Afra'nın Mayıs'ta, Mart'ta dizisine bir şey oldu. Ya da kendisi ayrılmak istedi olabilir ya. Her şey çok güzel giderken de bir anda her şey bitebilir. Mert Yazıcıoğlu yarın öbür gün Hafsanur Sancaktutan'la iddia edildiği gibi bir aşk yaşarsa birbirinin paraleli fizik yapısında kızlar diyeceğim.
Ya şimdi hepsinin ayrı tabii.
Şu fotoğraflara baktığımda,
Yani Mert Ramazan ayrı yakışıklı, Mert Yazıcıoğlu ayrı yakışıklı, Afra ayrı.
şu fo- şu fotoğraflara baktığımda bir tek Mert'i kaşlarından dolayı diğerlerinden <laughs> ayıracağım. Herkes birbirine benziyor.
Ya burada çok da benzemiyorlar aslında yani.
Ben benzetiyorum valla. Bak yan yana gelince belki bir derece, çünkü Afra'nın gözleri renkli ama kızların naifliği, çıtı pıtı halleri böyle birbirlerine biraz benziyor.
Ama şunu da söyleyelim, Hafsanur Sancaktutan'la Deniz Can Aktaş ilişkisi bitti ama bağlar tam olarak kopmamış. Yeni yılla beraber o cepheden bir barışma haberi de gelebilir diye kulağımıza fısıldadılar.
Evet. E, bu arada e, yıl sonu itibarıyla e, bazı şeyleri, bazı şeyleri arama motorlarından böyle arıyoruz, bakıyoruz falan.
Z raporu
Bugün itibarıyla dün çıkan ayrılık haberlerinden sonra Mert Yazıcıoğlu ve Afra Saraçoğlu ilk sıralarda.
ilk sırada yer alıyor.
Neden ayrıldılar?
Evet.
Sabah biz de baktık bir şey için.
İlişkileri nerede başladı, ne zaman başladı?
Ne kadar sürdü falan filan. Ve başlangıcı da iki bin on sekizde iyi oyunla başlıyor.
Evet, evet.
Ve bugün itibarıyla da bitiyor.
Dört yıl harika bir ilişki yaşadılar. Sadece sevgili değil, çok iyi arkadaştılar.
Onların yaşı için, onların yaşı için dört yıl da büyük bir başarı.
Altın Kelebek'te karşılaşmıştık dört yıl önce.
Maşallah <laughs> demiştik.
Ön sıramızda oturuyorlardı. O kadar el ele, kol kola, size yemin ediyorum böyle ne kadar aşıklar dedik Müge ile birbirlerine.
Ne yazık ki maşallah demiştik.
Hatta ben dayanamadım. Cevriye teyze gibi Mert'in böyle şöyle omzuna dokunup evladım demedim tabii de siz ne kadar yakışıyorsunuz birbirinize deyince ikisi de dönüp teşekkür etmişti. Hiç unutmuyorum.
Evet, evet kesinlikle.
Ya ama nazar falan değmedi.
Maşallah demiş miyim?
Dört yıl gitti.
Dört yıl geçti canım.
Dört yıl geçti.
Biz de kendimizi temize çekebiliriz bu anlamda.
<laughs> Tabii.
Dört yıl üstüne zaman kazandılar.
Tabii.
Peki yılın son günü biten aşkın ardından bir de başlayan bir aşkı e, müjdesini mi verelim, haberini mi verelim?
Evet. Başlayanı var.
Bugün Kelebek'te Mehmet Üstündağ imzalı haberde aslında yavaş yavaş ipuçlarını veriyordu bu aşk. Burak Deniz'le Serenay Sarıkaya epey uzun süre Adana'da Şahmaran dizisinin çekimleri için bir aradaydılar. Aşk iddiaları bu sette ortaya çıktı. Fakat Adana İstanbul'dan, magazincilerden uzak bir kent. Çok fazla takip edilemedi. Sosyal medyaya, D M'lere düştü ve bugün itibarıyla da Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfasına kesinlik kazandı.
Ee, yakın zamanda Burak Deniz, Didem Soydan'dan, sevgilisi Didem Soydan'dan ayrılmıştı. Daha önce de defalarca ayrılmışlardı fakat bu kez kesin bir dille ayrıldılar ve beraberler.
Şimdi Burak Deniz'in rol aldığı ya yalnız kalıyor ya yalnızlığı son buluyor. Şimdi en son Dilan, Dilan Çiçek Deniz'le bir filmde rol aldı.
E, Dilan Çiçek Deniz.
Oradaki sahnelere İzlanda, İzlandalı enişte Thor bile dayanamadı ve ilişkisini bitirdi. Dilan yeni yıla yalnız giriyor. E şimdi Serenay Sarıkaya da Şahmaran için değil mi? Adana'dalardı. Uzun süre Adana'dalardı. Ve Adana'dan ama bize yine de geliyordu.
Adana'dan takip edemedik olayı.
Set bittikten sonra e, görüşüyorlar, samimiyeti ilerlettiler şeklinde.
Hatta <laughs>
Hatta Burak Deniz'in Serenay Sarıkaya'nın evinden çıkarken iki kere de görüntülendiğini hatırlatalım.
o çok komik görüntüydü.
Hatta inanılmaz panik olmuştu görüntülenince. O görüntüyü de bir izleyelim. O pardösülü halini hiç unutmuyorum.
O da magazinde unutmayacağım görüntülerden bir tanesi.
Evet, izleyelim.
Adana'yı mesken tutan Burak Deniz İstanbul'a dönmüş. Hararetli bir telefon konuşması yaparak yürüyor. Yürüdüğü sokaksa Serenay Sarıkaya'nın evinin olduğu sokak.
Serenay'ın evinden çıkmış belli yani.
Burada bir iki günlük çekimimiz kaldı. Onu halledip işte artık finalize edeceğiz.
Ha, o yüzden buradasınız anladım.
Evet evet Adana'yı bitirdik. Adana finalize oldu yani.
Artık İstanbul'dayız. Rahat, rahat edeceğiz.
İstanbul'dayız aynen. Aynen.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, arkadaşım benim. Şimdi onu gördüm bir. Dinlenme süresindeyiz işte. Bakalım kısmetse bir takım işler var konuştuğumuz. Nereye varacak göreceğiz şimdi. Belli değil.
Süper. E, şimdi buradan falan böyle gelince sürekli sizi de Serenay Hanım'la yakıştırıyorlar. Gerçi iyi bir partnersiniz, iyi bir arkadaş.
Ay evet, çok iyi arkadaşımdır. O yüzden yakıştırıyorlar. O yansıyor iz yani.
Evet, hani geçen de bir evinde ziyaret olmuştunuz ya geçen yaz, geçtiğimiz yaz size gitsin.
Geçtiğimiz yaz evet.
Evet. Ha, şimdi yine buradan gelince dedik acaba dedik yine Serenay Hanım'dan mı geliyor dedik.
Ha evet evet aşağıda onun evi. Ama yok, Serenay'dan gelmedi arkadaşım yani.
Şimdi bana dersen ki son bir yıl içinde bu aşk meşk olaylarında en komik, en güzel, en eğlenceli yakalanan kim? Burak Deniz derim.
Evet.
Birinci sıra. Yani bu herhangi bir kulüpten çıkma, bardan çıkma, lokantadan çıkma değil. Bu sevgilinin evinden sabah saatlerinde <laughs> çıkma.
Çıkma. Aynen. Ee, ne zaman ki Didem Soydan'la ilişkisinin bittiğine dair haberler çıktı ve Serenay aşkı servis edildi.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet, kesinlikle bir nokta koydu ve o zaman da bu haberlerden sonra Didem Soydan'la ilişkisinin ısrarla devam ettiğini her iki taraf da açıklamıştı.
Biraz öyle oldu.